Senin bir konuşmanda bağırsak mikrobiyomunun bağışıklık sistemiyle çok bağlantılı olduğunu dinlemiştim. Biraz anlatır mısın?
Evet öyle. Şu anda immünologlar tarafından mikrobiyom, bağışıklık sisteminin doğuştan gelen bir parçası olarak kabul ediliyor. Bu şu anlama geliyor. Bağışıklık sistemin gerçekten iki farklı yanıtla bölünmüş durumda. İlk yanıt çok daha hızlıdır. Vücudun veya sisteminin bir virüs, bakteri ya da toksinle karşılaştığını algıladığı anda bağışıklık sisteminin doğuştan gelen kısmı devreye girer ki bunlar ilk müdahale edenlerdir. En hızlı şekilde oraya gelirler. Sorunları ise spesifik olmamalarıdır. Yani tam olarak neyin sana zarar verdiğini bilmezler. Bu yüzden bölgeyi yok etmeye çalışırlar. Bu durumu anlatmak için şöyle bir örnek vereyim. Evinde pencerenin açık olduğunu ve böceklerin içeri girmeye başladığını düşün. Hemen o odaya gidip bir alev tabancasıyla onları öldürmeye başlarsın. Sonuç olarak o böcekleri öldürebilirsin ama duvarı da biraz yakarsın. İşte doğuştan gelen bağışıklık sistemi tıpkı bir alev tabancası gibi hızlı bir yanıt verir. Doğuştan gelen bağışıklık sisteminin bileşenleri ilk olarak devreye girer. Hedef noktaya ulaştıklarında aslında neyin soruna yol açtığını bilmezler. Bu yüzden tüm bölgeyi rastgele bombardımana tutarlar. Ardından bağışıklık sisteminin ikinci kısmı olan adaptif bağışıklık yanıtı devreye girer. Bu kısım daha yavaştır ancak hedefi çok daha doğrudan etkiler. Bu yüzden alev tabancası kullanmaz. Peki ne yapar? Gelir, etrafa bakar ve potansiyel hedefi araştırır. Sonuç olarak hedefi ne olduğunu bulduğunda ister bakteri, virüs ya da toksin olsun hedefe özel antikorlar üretir ve bu antikorları serbest bırakır. Böylece antikorlar hedefe bağlanır ve onu nötralize eder, böylece zarar vermesini engeller fakat vücudun geri kalanına zarar vermez. Yani hasta olduğunda ateşin çıkması, vücudunun ağrıması, kendini yorgun hissetmen, cildinin kızarması ve iltihaplanması aslında bağışıklık sisteminin hastalığa karşı verdiği doğal tepkidir. Yani ateşin çıkmasına, ağrıya ve iltihaplanmaya aslında bağışıklık sistemin neden oluyor. Kendini daha iyi hissetmeye başladığında ise bu virüsün veya bakterinin tamamen yok olduğu anlamına gelmez. Bu sadece adaptif bağışıklık sisteminin devreye girip hedefe yönelik bir saldırı başlattığı ve tüm bölgeyi yok etmediği anlamına gelir. Bunu anlamak önemli çünkü mikrobiyom doğuştan gelen bağışıklık sisteminin bir parçasıdır ve nasıl çalıştığını açıklayacağım. Aynı zamanda vücudun doğuştan gelen bağışıklık tepkisinden adaptif bağışıklık tepkisine geçişinde kritik bir rol oynar. Şimdi bunun nasıl işlediğini
Öncelikle şunu sorayım. Yani sadece bağırsak Mikrobiyomundan değil, aynı zamanda akciğer, cilt ve diğerlerinden de mi bahsediyoruz?
Açıklayayım. Akciğerler, cilt ve bazen ağızda, yani ağız mikrobiyomu ve diğer birçok yüzeyde de olabilir.
Yani tüm sistem aşağı yukarı aynı şekilde çalışıyor.
Kesinlikle doğru. Bir şey vücuduna girdiğinde, mesela akciğerleri iyi bir örnek olarak alalım. Diyelim ki grip virüsüne maruz kaldın ve yakındaki birinin hapşırmasıyla grip virüsünü soludun. Grip virüsü akciğerlerine girer ve akciğer hücrelerini enfekte etmeye başlar. Şimdi bağışıklık sistemin virüsün orada olduğunu anlamadan önce biraz zaman geçmesi gerekecek. Peki neden bu kadar zaman alıyor? Çünkü sınırlı sayıda bağışıklık hücren var ve bunlar şehirde polis gibi dolaşıyorlar, her şeyi kontrol ediyorlar ve enfeksiyonla karşılaşmaları tıpkı polisin şehirde rutin şekilde devriye gezerken bir suçla karşılaşması gibi tesadüfi olabilir. Çünkü çoğu zaman herhangi bir suç olduğunda bunun haberini alıp göreve çağrılırlar. Yani önce bir suç işlendiğini öğrenip sonra suçun yerini öğrenip hemen oraya giderler. Normalde bunu gösteren, olay yerine yakın olan gözlemciler veya çevredeki insanlar olur. Bir şey gördüklerinde polisi arar ve burada bir şey oluyor derler. İşte tam olarak bu gözlemci mikrobiyomların vücudundaki rolüdür. Yani grip virüsünü soluduğunuzda ve akciğerlerinize ulaşıp enfekte etmeye başladığında bunu ilk fark edenler o bölgedeki mikroplardır. İşte mikroplar da bağışıklık sistemine burada bir şeyler oluyor, müdahale etmen gerekiyor diye inflamatuar sinyaller göndererek haber verirler. Bu vücudun erken tespit sisteminin bir parçasıdır. Şimdi eğer bu sistem düzgün çalışmazsa, örneğin COVID ile ilgili bir örnek vereyim, erken tespit sistemi çalışmazsa seni enfekte eden şeyden çok daha ağır bir şekilde hasta olma olasılığın mikrobiyomu düzgün çalışan ve bunu hemen fark eden birine göre çok daha yüksek olur. Bu durum Covid ile çok belirgin hale geldi. Örneğin diyabeti olan 50 yaşında birinin Covid nedeniyle ölüm riski diyabeti olmayan aynı yaşta birine göre 10 kat daha fazlaydı. Peki bu kişiler arasındaki fark neydi? Diyabet, bozulmuş bir mikrobiyom ve aşırı geçirgen bir bağırsaktan kaynaklanır. Yani o kişi bozulmuş bir mikrobiyoma sahiptir. Bu da demek oluyor ki mikropları virüsün varlığını erken fark etmiyor.
Virüs, bağışıklık sistemi fark etmeden önce çok fazla çoğalır ve birçok hücreyi, dokuyu enfekte eder. Esra, bunu Ayık Kafa izleyicilerine şöyle bir örnekle daha iyi anlatalım. Diyelim ki şehirde devriye gezen polisler var ve bir evde soyguncular hırsızlık yapıyor. Polisler evde soygun olduğunu fark etmiyor olabilir çünkü o soygun sırasında tanık yok, alarm çalmıyor ve polisi uyaran hiçbir şey yok. Polisler sadece şehirde devriye gezip rutin asayiş kontrolü yapıyor. Diyelim ki hırsızlar o kadar uzun süre evde kaldı ki evi soyduktan sonra bir de ateşe verdiler. Sonunda polis uzaktan dumanı görüp bu da ne deyip gidip bakıyor. İşte bu da suçluların evi soyup ateşe verecek kadar fazla zamana sahip olmasından kaynaklanır. Mikrobiyomu iyi çalışmayan bir bireyin başına gelen de aslında budur. Virüs ya da bakteri istila eden her neyse gerçekten daha büyük bir enfeksiyona neden olmak için çok zaman kazanır. Sonra enfeksiyon o kadar büyür ki bağışıklık sistemi sonunda onu tanır. Şimdi sorun şu, bağışıklık sistemi bunu fark ettiğinde, hatırlarsan doğuştan gelen bağışıklık sisteminden bahsetmiştik. Bu sistem belirli bir hedefe odaklanmadan, vücutta ne olduğunu tam olarak anlamadan enfeksiyon olan yere yoğun bir şekilde saldırır. Yani bağışıklık sistemi gelip vay bu devasa bir enfeksiyon diyecek ve onu yok etmek için en güçlü araçlarını kullanacaktır. Bu, birini kısa sürede iyi hissetmekten çok hasta hissetmeye götürebilir. Hatırlarsan Covid sırasında sitokin fırtınası diye bir şeyden bahsediyorlardı. Sitokin fırtınası aslında doğuştan gelen bağışıklık sisteminin vay bu kadar büyük bir enfeksiyon nasıl kontrol edeceğimizi bilmiyoruz, o zaman buna bir fırtına gönderelim şeklinde tepki vermesidir. Aslında insanların ölümüne neden olan virüs değil, bağışıklık sistemiydi. Çünkü bağışıklık yanıtı o kadar saldırgan oldu ki kendi dokularına büyük zarar verdi ve sistemin çökmesine yol açtı. Mikrobiyomun tespiti, sağlıklı olmak ve iyi bir bağışıklık sistemine sahip olmak için kritik bir adımdır. Daha önce bahsettiğim gibi doğuştan gelen bağışıklık sisteminden, yani kontrol etmeye çalışırken zarara yol açan sistemden adaptif bağışıklık sistemine geçiyoruz. Adaptif sistem, uzun vadeli bağışıklık sağlayan ve hafıza oluşturan bağışıklık sistemidir. Mikrobiyom, bağışıklık sistemini doğuştan gelen yanıt yerine adaptif yanıtı devreye sokması için yönlendirir. Yani mikrobiyom bağışıklık sisteminin adaptif yanıta yönlendirilmesinde ilk algılayıcı ve kilit rol oynayan bir bileşendir ki zaten bağışıklık tepkisinin olması gereken yer de burasıdır.